M F'i bir özledim ya. beş oyun iki saat kırk dakika. Vallahi öyle oldu. Hızlı bitti çoğu. Zehri aldı adam. Nasılsın abi? Yayınlar. Stomaze ne yapıyor? Yaşıyor mu? Bugün T F T oynuyordu. LoL de oynadı. Bu ara LoL oynuyor bazen. Yaşıyor Stom. What is buying? Janna. Hem Jarvan'ı hem Kennen'ı bozuyor. Var ya, fena pick attı adam. Ama lane'e şöyle bir Janna kesici bir şeyler alırsak da güzel olur derken soft counter geldi. Daha ağır bir counter daha güzel olurdu. Bayağı opsiyon vardı. Daha iyi scale olan mage'ler mesela daha hoşuma giderdi. Ne bileyim, örnek vereyim sana. Xerath falan belki mage alacaksak. Neeko. Of, Neeko da çok güzel olurdu. Bunlar böyle kalsın mı? Böyle kalacak galiba bunlar. Sana mid falan mı? Bunlar nereye gidiyor? Trist top. Sana top'tır belki. Yanına karşı fena olmayabilir. Ben Zeri bekliyoruz. Çıtır çıtır buff almışken Zeri'yi oynadım bir tane oyun. İlk oyun oynadım. Çok takım farkı vardı gerçi. Daha fazla oynarız. Bu iki adamın iki tanıdık biraz daha. M F istisnası her maç ilk item kanoslamış mı? Bence öyle ya. Bir ara Yun Tal denemek lazım aslında. Ama B T iki tane mage var karşıda. Bu oyuna iyi. Böyle karşıda çok tank gördüğümüz bir maç belki Yun Tal deneyebiliriz. Veya Essence Reaver Infinity Edge'de daha fazla damage verir. Crit'i kesmiş oluyoruz çünkü B T alınca crit kaybediyoruz. B T de maşallah ama yani seksen A D'li tek item oyundaki. B T hayranıyız o yüzden. Bu oyuna bir build diyelim. Bazen Collector da alınıyor çünkü. İkinci eşya. Oyun vallahi Collector yapılabilir ikinci eşya. B T Collector Infinity. Swain'i bir tık daha yavaş keseriz ama bir tane A P'miz var. Armor kasarsa onlar kessin onu yani. Değil mi?
You got dangerous eyes. I like that.
Aa, çalı ward'lu diyorsun. Siz hayırdır ya? Çalıyı wardlamaya başlamış bu hero'dakiler. Aa, karşı support vuruyor bana. Habersiz bir Janna değil gibi adam. Trade. Veri de Q'larıma dikkat ediyor. Helal olsun bu arkadaşlara. Hemen intlemediler. Ne ward zamanı.
Sure you can handle me, summoner?
I always shoot first.
Red'ine invade mi yiyorsun? Allah Allah. Farma gitsin gerekirse. Şu adamı çalıdan oynasa, pressure'lasa daha iyi olur. Çalıya bir girmiyor adam. Çalıya girse diye salamayacak seri bu lane'de. Eyvah. Canını kaçırdık. Konuşurken. Heh, böyle dizilmemiz lazım. Aferin. Çalıya gir. C S'lere bay bay desin adamlar.
The fun begins.
Var mı invade falan? Hani bir şey varsa oynayalım. Boş yapmayalım orada. Al krebini çık gerekirse.
Not a problem.
Sana base attı. Güzel bir base.
Set sail.
Mantra Q bak oradan. Mantrası yoktu demek ki. Çık. Görmüyorsun. Görmüyorsun. Gözlerin görmüyor. Çok kötüsün. İyi güzel. İyi dayandı. Yapışlamamıza gerek yok. Oh, iyi dayanması çok iyi oldu. Mantra W attı herhalde. Çok geç reaksiyonda ama yine map'e bakmayan bir support. Pek hoşlanmıyoruz biliyorsunuz map'e bakmayan supportlar konusunda. İlk işin. Support'un ilk işi. Çok iyi oldu benim için bu. Bir de blue buff'ım da var. Arada E ile pokelayabiliriz.
Sure you can handle
Bunu atmıyoruz normalde lane'de. Çok mana yiyor. Aa, spacing yedik. Senin cana ne oldu ya böyle?
V'yi biriktirebiliriz bence. Adam çok iyi shield'lar atıyor karşıdaki cana. Hiç kaçırmadı daha. Benim Q'ları shield'lıyor.
Don't get cocky.
Sikeyim ya. Şuraya baskı. Burayı da oynamak istiyorum ya. Allah Allah, manyak mı bu herifler? Geri pingi falan atanlar var. Kim o manyak? İğrenç. L B gelmese bile öldürüyorduk orayı. L B neyi taşıdı?
I know what I'm doing.
Gerçi kaçabilirlerdi de fight'ı kazanmıştık biz LeBlanc'sız. Tristana bence bayağı kötü ulti attı orada. Tristana taşıdı diyebilirim. Var.
No pain, no
T P'ye pek gerek yoktu ama iyi niyetin için teşekkürler. Janna çok ayık, Janna çok ayık. Geldiğimi gördü. Çocuğun wave'ine biraz yardım ediyorum. X P'ni alacağım ama ödemem bu. Başkası yapmaz sana böyle. Muş yani. Bir de bariyer olsa belki kesebilirdi beni orada. F alabilmiş.
Bak B T sayesinde ne güzel tanklıyorum minyonları. Ne move speed'im kırılıyor ne bir şey oluyor. B T çok güzel bu çarda. <laughs> Geçerken şuraya insan bir tane ward bırakır ama ya harbiden. Niye böyle güvende hissettim ki kendimi? Adamlar çok zayıf diye yapıyorum bunu bazen. Collector gideceğim. Adamlar çok kırılgan gözüküyor Swain harici. Swain'de tank olana kadar zaten üç eşya falan lazım ona.
Not a problem.
Kendi ward'unu kendin atacaksın abi. Buraya bir tane ward atsam hiçbir sıkıntı yoktu. Keyfine kuleye vuruyoruz öyle. Aa. dört sıfır LeBlanc nerflü Tristana'ya mı öldü?
Don't get cocky.
Ne kadar üzücü bir mid gap. Bayağı üzücü. Zeri de gelecek bu arada. Uzuyor ama. Çok gibi uzuyor. Jarvan damage atmıyor sanki.
Two.
My pitch. Ha?
Overstay'in kralını yaptım harbiden. Saygısızlığın kralını yaptık adamlara.
You can change your size. I like that.
Emine de gidebilirdik aslında da adam M R kasmış. Onu bir cezalandırmak lazım. Siz ne yapıyorsunuz hala? M V P'niz yok orada. Oo, büyük terbiyesizlik. Yok canım, ben yapıyorum playleri. Ben yokken yapamazsınız öyle şeyler. Bunlar sadece kralın hareketleri yani. Siz bensiz oralarda şekil yapacaksınız ha? Lütfen. Herhalde playleri kendileri yaptı zannetti adamlar. Bunun ultisi var mıdır? Buraya ward atayım. Support'um çalışmıyor maalesef. Support tembellik yapıyor. Kuleyi alıp ölelim gank en kötü yüz gold shutdown'um var. Geri bir base alabiliriz.
I've got a weird feeling about this. I know what I'm doing.
Artık B T shield'ımı kıramıyor Janna W'ları. Bir öleceğim mi? Ah. Aa, ne kadar üzücü. Aa, tır- yani Zeri girdi ya orada dedim. Cık, ne kadar üzücü burayı kazanabileceğini düşünmen. Çok acınası bir haldi yani.
<laughs> Moonstone falan almış. Adam çökmüş. Men- mentali fena çöktü adamların. Bitik.
Sure you can handle me, summoner?
Bitik gaming. Kötü adam gülüşü. <laughs> Çok komik ölüyorlar ama ya. Bunun iki item karşıda armor yoksa iki eşya power spike'ı çok iyi gerçekten bunun. E T Collector'ın. Tank almayanları böyle cezalandıracaksın ya. Tank pickleyin aga. En az iki tane tankınız olsun yani.
Not a problem.
Peki kampları mı alıyoruz? Ee, Deli de ölse güzel olurdu ama. Yarı can olmuştur ha. Uuu, güç zehirlenmesi gameplay oldu bu. Fena güç zehirlenmesi gameplay. Yeter mi ya? Warcraft geçsek mi? K damage. Her oyun otuz K koyduk sanki bugün kazandığımız oyunlarda. Master iki yüz. İyi, geçen düşüyorduk. yüzün altına kadar düşmüştüm bu streak'te. Toparladık. Bence yeter ya. Bilmiyorum Warcraft'ın hani ilgilisi ne kadar ama yapalım ya. üç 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 güzel. üç saat o, üç saat bu. Tamam lolcular, yeter bu kadar. üç saat güzel. üç saat iyidir.
Shine. You gotta make up your mind and get on with your life.